Suriye'de şiddet tüm uluslararası çabalara rağmen durdurulamıyor. Birleşmiş Milletler Gözlemci Heyeti'nin de devam eden şiddet karşısında çaresiz kaldığı gözleniyor. Gözlemci heyetinin başkanı Robert Mood'a göre barış planının başarısı tarafların karşılıklı diyaloğundan geçiyor.
No volume of observers can achieve a progressive drop and a permanent end to the violence if the commitment to give dialogue a chance is not genuine from all internal and external actors.
İç ve dış aktörler diyaloğa gerçek bir şans verecek taahhütlerini yerine getirmezlerse eğer, gözlemci sayısının artırılmasıyla ne ilerleme kaydedilebilir ne de şiddet kalıcı olarak sona erdirilebilir. Birleşmiş Milletler ve Arap Birliği Suriye Özel Temsilcisi Kofi Annan'ın planı çerçevesinde Suriye'de bulunan yaklaşık iki yüz altmış kişilik heyetin doksan gün boyunca görev yapması bekleniyor. Ancak birçok uzman şimdiye kadar herhangi bir ateşkes işaretinin görülmediği bölgede planın kadük kaldığını savunuyor. Humus yakınlarındaki Rastan kasabasında çekilen bu görüntüler Suriye'de ateşkesin geldiği noktayı da gösteriyor. Düzenlenen hava saldırısı Suriye'de on dört aydır devam eden şiddet olaylarında ölen yaklaşık on iki bin kişiye yenilerini ekliyor.